Hoş geldin. Bugün piyasalarda genelde böyle ayrı ayrı duran iki yaklaşımı, yani ICT, SMC konseptleriyle emir akışı analizini birleştirmeyi konuşacağız. Elimizde bir kaynak var, bir YouTube videosu. Orada bu birleşimi kullanarak yapılan hani spesifik bir işlemi adım adım anlatıyorlar. Bizim amacımız ne peki? Şunu anlamak, bu iki farklı analiz aracı beraber çalışınca nasıl daha sağlam, daha yüksek ihtimalli işlemler ortaya çıkabiliyor? Bu sinerji nasıl oluyor, ona bakacağız seninle birlikte.
Kesinlikle. Kesinlikle ilginç bir konu çünkü biliyorsun bu iki metodolojinin takipçileri arasında bazen bayağı sert tartışmalar oluyor. Ama bizim kaynağımız diyor ki hani ya o ya bu demek yerine ikisinden de faydalanabiliriz. İnceleyeceğimiz örnek de ES yani E-mini S&P 500 piyasasında yapılmış bir açığa satış ve bayağı iyi 34 puan falan getirmiş.
Oo, harika. O zaman hemen dalalım bu işleme. Videodaki trader işe günlük grafiklerle başlamış anladığım kadarıyla. Bir TPO grafiği var, hani fiyatın nerelerde takıldığını gösteriyor. Oradan potansiyel hedefleri belirlemiş. Özellikle 70'lerin başındaki çıplak hacim kontrol noktası. Yani fiyatın henüz uğramadığı bir yer. O hedef. Evet, bir de günlük mum grafiğinde bir adil değer boşluğu var. Fair value gap dedikleri. Fiyatın hızlıca geçtiği verimsiz bir alan yani. O da önemli. Planındaki kilit seviyelerde şunlar: dünün zirvesi, olası alış yerleri mesela dipleri süpürdükten sonra ya da 44-47 bandına çekilince falan. Ama asıl bizim için kritik olan kısa pozisyon tetiği, fiyatın 73 bölgesinin üstüne çıkması.
Aynen. İşte orada 60 dakikalık grafikte gördüğümüz likidite çekimi yani draw on liquidity kavramı devreye giriyor. Bu bir ICT terimi aslında. Basitçe fiyatın mıknatıs gibi çekildiği bir bölgeyi, emirlerin yoğunlaştığı bir yeri ifade ediyor. Bu fikir emir akışındaki LVN dediğimiz düşük hacimli düğümlerle veya işte tekil baskılarla falan örtüşüyor. Hani fiyatın hızlı geçtiği ve geri dönme ihtimali olan yerler. Nitekim videoda da fiyat 73'ün üzerine çıkınca trader'ın kısa pozisyon için beklediği o şart yerine gelmiş oluyor.
Tamam, şimdi daha kısa vadeye bir dakikalık grafiğe iniyoruz o zaman. Fiyat o bahsettiğimiz 73 üstü likidite çekim alanına geliyor, oradaki alıcıları bir nevi temizliyor ama orada tutunamayıp sert bir şekilde aşağı dönüyor. Yani displacement dediğimiz hareket. Ve önceki desteği kırarak piyasa yapısını satıcılar lehine çeviriyor. Market Structure Shift. Şimdi normal bir ICT SMC'ci olsan belki o bir dakikalıkta yeni oluşan adil değer boşluğunda, yani 47-73 civarında falan hemen satış düşünebilirdin. Ama ilginç olan şu, videodaki trader bunu yapmıyor. Beklemiş. Neden acaba?
İşte tam burada o birleştirme mantığı önem kazanıyor.
Trader, evet, ICT SMC ile genel yönü ve kritik bölgeyi görmüş ama daha keskin, daha emin bir giriş için emir akışı teyidi aramış. Yani fiyatın o likidite çekim alanının 74 üstünün altına geri inmesini ve sonra orayı tekrar test etmesini beklemiş. Pozisyonlara da öyle tek seferde değil, kademeli girmiş. İlk satış, sonra fiyat düştükçe eklemeler ve en kritik ekleme 44.74.50'de. Bu 74.50 seviyesi rastgele değil, doğrudan emir akışı verisiyle ilgili.
Ha, anladım. O zaman o 74.50'deki aydınlanma anı için emir akışı grafiğine bakalım. ICT SMC bize dedi ki likidite alındı, yapı kırıldı, düşüş olabilir. Peki emir akışı o girişi nasıl netleştirdi? Ne oldu orada tam olarak?
Emir akışı grafiğinde çok belirgin bir anomali var o sırada. Yani sıra dışı bir durum. Büyük bir pasif alım emri, yani bid, fiyatı 74.50 civarında tutmaya çalışıyor resmen, bir duvar gibi düşün. Fakat agresif satıcılar o kadar güçlü geliyor ki o koca alım emrini yiyip bitiriyorlar ve fiyatı aşağı çökertiyorlar.
Oo, çok net.
Evet, bu işte alıcıların tükendiğinin, satıcıların kontrolü tamamen ele aldığının işareti. Çok bariz bir zayıflık sinyali. Trader da bu anomaliyi, bu zayıflığı gördükten sonra fiyatın tekrar o kritik 74.50'yi test etmesini bekliyor ve satış emrini tam oraya koyuyor. Bu yüzden de girişten sonra fiyat sadece 4 tik falan tersine gitmiş. Yani offside dediğimiz durum minimumda kalmış. Bu da girişin hassasiyetini gösteriyor tabii.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani denklem şöyle kurulmuş aslında. ICT, SMC genel resmi, potansiyel oyun alanını veriyor. Likidite çekimi, yapı kırılımı falan. Ama emir akışı o alana girildiğinde gerçek zamanlı olarak alıcı mı güçlü, satıcı mı onu gösteriyor. O büyük alım emrinin ezilmesi gibi anlarla çok daha keskin, teyitli bir giriş sağlıyor. İşte o 74.50 gibi. Sonuçta da işlem işte 65 ve 61.56 gibi yerlerde kısmi karlar alınarak 34 puanlık bir getiri sağlamış. Gayet başarılı.
Peki tüm bunların senin için pratik anlamı ne olabilir? Bence en önemlisi şu, hani hep rakip gibi gösterilen analiz yöntemleri var ya, işte onlar aslında birbirini nasıl tamamlayabilir onu görüyoruz burada. ICT SMC sana nereye bakmalısın? Potansiyel fırsat bölgelerini gösteriyor diyelim. Emir akışıysa o bölgeye geldiğinde tamam mı, şimdi mi girmeli sorusuna cevap veriyor. Anlık güç dengesine bakarak.
Evet, bir harita gibi, diğeri pusula gibi belki de.
Aynen öyle, güzel benzetme. Biri haritayı veriyor, diğeri o haritada en doğru yolu bulmana yardım ediyor.
Bu teyit ve hassasiyet meselesi bence kilit nokta.
Kesinlikle. Kaynak da zaten körü körüne tek bir metoda yapışmak yerine farklı araçlardan gelen sinyalleri birleştirmeyi öneriyor. Bu da belki kendi analiz sürecin hakkında düşünmeni sağlar. Hani tek bir kutsal kase yöntem mi var, yoksa asıl olay araç kutunu zenginleştirip duruma göre en uygununu kullanmak mı?
Ve son bir şey daha bırakalım, üzerine kafa yorman için. Videoyu yapan kişi şey diyor, emir akışı grafiği ilk başta çok karmaşık, hatta Matrix gibi görünebilir diyor. Acaba diyorum başarılı ticaretin sırrı belirli kalıpları, ister ICT, SMC olsun, ister emir akışı kalıpları ezberlemekten ziyade zamanla o ham bantı yani emir akışını okuma sezgisini geliştirmekte mi yatıyor? Hani metodolojilerin etiketlerinden bağımsız olarak piyasanın o anki dinamiklerini, o saf akışı.